Ee, nedir durum beyler? Okunabiliyor mu bir şeyler? Bak, havalandırma çıkışını şu sağ tarafa çizdirmiştim. Orası hala biraz net sanırım ha?
Hmm, çok güzel okunuyor abicim.
Ha iyi.
Harika. Sana üç vakte kadar yol görünüyor hatta.
Ne?
Aa bak bak bak. Şu kısım ne kadar beyaz görüyor musun? Sen rahata ereceksin kardeşim. İçin ferahlayacak çok yakında. Yırtacaksın, merak etme.
Kaçacağız ya, o manaya geliyordur.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ulan geçici dövmeyle kaçış planı mı olur lan? Bütün boyalar akmış, fincan dibine dönmüş sırtın.
Oğlum madem bir kahramanlığa soyunuyorsun, tam yapacaksın her şeyi. Ya kaç defa söyledik sana adam gibi sahici dövme yaptır diye. Allah Allah. NATO kafa NATO mermer abi, anlamıyor.
Oldu. Sen yaptırsaydın o zaman.
El kol yapma lan!
Ne var ya?
Allah Allah. Benim sırtım kıllı oğlum. Bak yani sonuçta ben senin gibi parlak ve yumurtasal bir çocuk değilim, değil mi?
Kesin lan artık dalgayı. Durumun ciddiyetinin farkında değil misiniz? Bir an önce buradan kaçıp İdil'i kurtarmamız lazım.
Abi ya şu kaçma fikri süperdi. Ya biz neden kaçana kadar durumu polise haber vermiyoruz?
Ya evet abi ya. Yetkililere söyleyelim İdil Hanım'ın tehlikede olduğunu. Onlar korusunlar onu. Biz neden kendimizi yoruyoruz ki?
Hala anlamadınız mı oğlum? Beni yok etmeye çalışanlar bütün hapishaneyi ele geçirmişler. Benim dışarı haber göndermeme izin verirler mi sanıyorsunuz?
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Ben bir şey anlamadım. Şimdi bu İdil Hanım sana tonla yalan söyleyen, seni kandırıp tuzağa düşüren, sonra da buraya tıkan İdil Hanım değil mi? Yani sana yaptığı bunca kötülüğün üstüne biz neden gidip onun hayatını kurtarıyoruz ki?
Onun sevgisi sahte olabilir. Ama benimki gerçekti. Değişen her duruma uyup da kendi de değişen aşka aşk demem ben, demiş şair. İdil'in hayatı tehlikedeyken eğer buna umarsız kalırsam, eğer onu kurtarmak için elimden geleni yapmazsam, o zaman ben de onu hiçbir zaman sevmemiş olurum. O zaman benim de ondan hiçbir farkım kalmamış olur. O zaman ben de en az onun kadar kötü olmuş olurum. Buradan öyle tüneller falan kazıp duvarlardan atlayarak çıkamayız.
Peki nereden kaçacağız abi?
Ön kapıdan.
Oh oh oh. Maşallah maşallah. Çay da söyleyeyim mi?
Ya çay değil de bir orta kahve çok güzel olurdu hocam ya.
Kes lan! Yürüyün lan! Hücreye hadi!